Günaydın abim.
E ama Kemal ya. Oğlum uyuyana saygı.
Aa, görmedim abi, pardon ya.
Ya tamam ilişme çocuğa. Benim içim geçmiş, ben uyumaydım zaten ya.
Günaydın.
Günaydın.
Çay mı?
Ah ilaçlarını getirdim.
Yok ilaç milaç, tamam.
Ne olacak oğlum o çocuğun hali orada öyle bir başına?
Daha önce düşünecekti bunu.
Tamam bir hata yaptı. Siz de kestiniz cezasını. Eyvallah. Ama şimdi o bize daha da bilenmesin.
Cürmü kadar yer yakar emmi. Bilensin bakalım ne kadar bileniyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ha bir büyük geldi. La uşak dinleyeceksin sözünü. Yani bu beni dinlemiyor ya.
Ya oğlum o hangimizin sözünü dinliyor ki zaten?
Bu ilaçların sabah, öğle, akşam içilmesi lazım.
Oğlum bu ne?
Yok bir şey.
Nasıl bir şey yok? Bu ne oğlum?
Ya yok bir şey.
Ne bir şey yok. Az daha patlattırayım kafayı.
Kim? Kim kim?
Ya ne bileyim anlattı mı var? Hiçbir şey söyleme ki.
Ya yok ki bir şey. Ondan anlatmıyorum. Merdivenden düştüm. Ya abi sen dur bari ya. Sabahtan beri bu benim başımın etini yedi ya. Ne var hangisi? Gel söyle.
Dur, dur bakayım. Ha, bu sabah olan bu.
Bu mu?
O.
He. Tamam. Hı. Tamam.
Abi bir su verseydik. Vermeseydik.
Evet, ilaç mevzumuz tamamlandığına göre artık esas konuya gelebiliriz. Sendeyiz emmi.
Ne?
Liste çıkaracaktın ya. Çıkarabildin mi?
Ha, dur, çıkardım, çıkardım. Ne? Buyur.
Ne bu? Harita bu. Define haritası.
Beklediğimden uzunmuş.
Şimdi abi biz bu mekanlara tek tek gideceğiz mi?
Nereden başlayacağız?
Ya ben diyorum ki abimi de alalım. Bir güzel alemlere akalım ya.
Oo, helal.
Aynen öyle. Siz yeni çıktınız içeriden. Abim alnının akıyla kaçtı geldi. Aliçom desen zaten oh çok şükür. Hak etmedik mi ya?
Hak ettik, hak ettik.
Tamam. Güzel. O zaman şöyle yapalım. Ee, hmm, geliyor Kemal. Sen Cumali abimi al.
Tamam abi.
Metin sen de Celasun'la Meke'ye haber ver. Onlar da gelsinler mutlaka.
Tamamdır abi.
Ablacığım birine mi bakmıştın?
Sana ne be? Çekilsene şuradan.
Sen bir derdini söyle, gerekirse çekiliriz.
Abi biz o zaman bir façayı falan düzeltelim değil mi? kırk yılın başı çıkıyoruz.
Düzeltin tabii oğlum. Çukur aleme akıyor. Gören dönüp bir daha bakacak.
Eyvallah abi. Bak bak hareketlere bak.
Ne oluyor lan? Abi.
Hayırdır?
Yamaç abiyi soruyor.
Kim beni soruyor ya?
Oo Yamaç abi. Rahatsız ettik ama.
Tamam. Tamam tamam benim e, misafirim.
Eyvallah abi. Ablacığım kusura bakma. Tanıyamadık da o yüzden.
Ne demek kardeşim?
E, gel biz seninle şöyle konuşalım şurada.
E kahvede konuşsaydık.
Başlatma kahveni gel.
Eyvallah abiler.
Selim. Kim bu?
Bilmiyorum ama kendi gibi bir deli bulmuş herhalde.
Oh, iyi iyi. Şükür. E oğlum bir ömür böyle yalnız geçer mi?
Önüne bak ya. Abi. Tamam oğlum, tamam lan tamam.
Yamaç oğlum hoş geldin.
Ne hoş bulduk, sağ olasın. Tamam. Tamam oğlum, tamam. Eyvallah, sağ ol. Hop.
Yamaç abi atar mısın?
Atarım tabii, al.